Vestel yeni nesil buzdolapları, geniş iç hacmi, pratik kullanım özellikleri, yenilenen teknolojisi, beyaz ve inox renk seçenekleriyle mutfağınızda yeni bir dönem başlatıyor. Mutfağınızın ışıltısını değiştiren Vestel yeni nesil buzdolapları, parmak izi bırakmayan inox dış yüzeyi sayesinde bu şıklığı korumasını iyi biliyor. Vestel yeni nesil buzdolapları 480 litre hacmiyle geniş ailelerin hayatını kolaylaştırıyor. Haftalık alışveriş sonrası yiyecekler rahatlıkla yerleştirilebilirken sizi büyük tencerelere yer aramak zorunda da bırakmıyor. Vestel yeni nesil buzdolapları taze hava teknolojisi sayesinde buzdolabınızdaki ürünlerin havayla temasını arttırıyor. Böylece yiyeceklerinizin ilk günkü tazeliğini çok daha uzun süre korumasını sağlıyor. Üstelik Vestel Vita Depo özelliğiyle sebzelik bölümündeki nem kontrolünü sağlayarak uzun süre tazeliğin garantisini veriyor. Vestel Frost Free teknolojisiyle dondurucu ve soğutucu bölmelerinde iki ayrı bağımsız hava döngüsü yaratarak hem uzun süre tazelik sağlıyor hem de yiyeceklerinizin kokularını karıştırmıyor. Ayrıca dondurucunuzda oluşabilecek karlanma ve buzlanmanın önüne geçiyor. Vestel yeni nesil buzdolapları mutfağınıza şıklık katarken yenilenen özellikleriyle hayatınıza pratiklik getiriyor. Hareketli buzmatik sayesinde yiyeceklerin boyutuna göre buzmatik kaydırılabiliyor. Dilerseniz buzmatiği çıkararak geniş alan elde edebiliyorsunuz. Özel led aydınlatmaları sayesinde de dondurucuya koyduğunuz hiçbir ürün gözünüzden kaçmıyor. 0 derece ya da kahvaltılık bölmesi olarak kullanabileceğiniz çok amaçlı bölmeyle ister dondurucudan çıkan gıdalar sağlıklı bir şekilde çözünüyor, ister et, balık ve kahvaltılıklarınız daha uzun süre taze korunabiliyor. Ayrıca raylı sistemiyle kahvaltılık bölmesi tek dokunuşla kolayca kapanabiliyor. Özel tasarlanan basamaklı yüzeye sahip sebzelik bölmesi, meyve ve sebzelerin havayla temas eden yüzeylerini arttırıyor, ayrıca süzülen suların yiyeceklerle temasını azaltıyor. Bu sayede yiyecekleriniz daha uzun süre taze kalıyor. Metalik görünüme sahip cam raf profilleri yardımıyla zengin bir iç görünümün ayrıcalığını yaşatıyor. LED aydınlatmalar buzdolabınızın içini ışıl ışıl aydınlatarak yemek hazırlamayı keyifli hale getiriyor. Üstelik yan taraflara konumlandığı için yiyecekler aydınlatmayı kapatmıyor. Böylece buzdolabınız daha aydınlık oluyor. Sadeleştirilen cam raf ve gövde birleşim noktalarıyla Vestel yeni nesil buzdolapları buzdolabı içinde daha geniş bir kullanım alanı yaratıyor. Buzdolabınızı temizlerken yerinden çıkarmanız veya çekmeniz gerekirken Vestel yeni nesil buzdolaplarının pratik raf sistemiyle dolabınızı yerinden kıpırdatmadan kapısı 90 derece açıkken bile cam rafları kolaylıkla çıkabiliyor, buzdolabınızı yorulmadan temizleyebiliyorsunuz.
Vestel yeni nesil buzdolaplarının özel tasarımı size pratik çözümler sunmaya devam ediyor. Sıfır taşma sistemi sayesinde mutfakta ayrılan yere tam tamına uyan Vestel yeni nesil buzdolaplarının kapısı ekstra genişliğe ihtiyaç duymaksızın 90 derece açılabiliyor. Buzdolaplarının arka yüzünde görülen soğutma boruları Vestel yeni nesil buzdolaplarında gizli kondenser teknolojisi ve kabin dibi kapağı ile gizleniyor. Böylece buzdolabının arkasında tozlar birikmiyor, temizlemek kolaylaşıyor. Mutfağımda her şey mükemmel olsun diyenlere A+ enerji sınıfına sahip ve 480 litre geniş hacimli taze hava teknolojili yeni nesil buzdolapları Vestel'de.
Türkiye besleniyor, Türkiye besleniyor.